Karına kimse dokunmadı. Her şeyi o uydurdu.
Hepsi Elvan'ın hayali.
Ne dediğinizi bilmiyorsunuz siz. Saçma sapan konuşuyorsunuz. Gidin buradan.
Doktoruyla konuştuk Melih. Psikiyatrıyla. Karın hasta. Şizofren. Her şey onun uydurması. Kendi kendini bu hale soktu. İnan bana evlat. Saçma geliyor ama hepsi doğru.
Bu nasıl olur?
İnanmak zor biliyorum ama gerçek bu.
Melih! Hayatım!
Çok güzelsin yavrum, çok.
Bu evi beğendim.
Bulacağım sana buralardan bir ev. Hep beraber takılacağız.
Bu ev olmaz mı?
Olmaz. Burası da bizim ama olmaz. Hem ben sana daha iyisini bulurum. Böyle deniz manzaralı.
Canım benim. Ağzım kurudu benim. İçecek bir şeyler yok mu?
Ev boş yavrum. Görmüyor musun?
Dışarıdan alsam bir şeyler.
Yapma be. Çıkarma şimdi beni.
Hadi ama. Daha bütün gece bizim. Kaçmıyor ben bir yere.
Öyle olsun bakalım. Hem havamızı buluruz değil mi?
Da.
Da. Kaçma bir yere ha. Aramayayım seni gece gece.
Kaçmam. Buradayım. Bekliyorum.
Nasıl sakladın benden? Neden sakladın Elvan?
Geçecek sandım. Seni tanıdıktan sonra hayatım değişti. Dünyanın en mutlu kadını oldum. Bir daha o felaketi asla yaşamam dedim.
Seni sevmeyeceğinden de korktun değil mi? Hadi dürüst ol Elvan. Kendine karşı da, kocana karşı da dürüst ol.
Evet tamam korktum. Ne söylememi istiyorsun?
Peki, öyle olsun.
Dövdüğünüz adama gelince...
O kadar utanıyorum ki.
Biz konuştuk kendisiyle. Durumu açıkladık.
Anlayışlı çıktı, şikayetçi olmayacak.
Teşekkür ederim. Hayatımızı kurtardınız. Bu yalanla yaşamak beni katil edebilirdi.
Bundan sonra birbirinize iyi bakın. Birlikte her türlü zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Yeter ki buna inanın. Hı?
Ah, benden önce gelmiş. Dayanamamış. Evi çok sevdin galiba. Benden önce gelmişsin. Sen de kimsin?
Asıl sen kimsin?
Bana bak. Burası benim evim. Senin ne işin var burada?
Bizim iş belli. Sen ne iş yapar? Kimle çalışıyor?
Bana bak. Gebertirim seni. Ne biçim konuşuyorsun sen? Kim aldı seni içeri?
Adam aldı. Anahtarla girdik. Boş ama bizim ev dedi.
Anahtarla mı?
Canım benim ya. Hemen de gelmiş. Ee, dişi kuş tabii. Yuva yapıyor.
Aldı seni içeri. Ne yaptınız?
Anlatayım mı hepsini? Tamam. Nasıl derler? Adamın gözü dönmüş. Sonra...
Tamam tamam sus. Kapa çeneni. Sakın kıpırdama. Sesini çıkarma. Sakın. Burada bekle.
Ne oluyor?
Ne haber? Erkencisin.
Sen de erkencisin.
Ne oluyor ya? Ne bu suratın hali?
Asıl sen anlat bakalım. Neler oluyor bu evde?
Zeynep, sen kendinde misin?
Evet. Sen neredesin?
Geldim işte. Burada buluşacağız demedik mi?
Demek ki herkese burada randevu veriyorsun ha?
Ne oluyor burada?
Bu, bu, bu kim ya?
Ben, ben, ben de onu sana soracaktım. Ne yapıyordunuz bu kadınla burada? Hem de bizim battaniyemizde.
Deli misin sen ya? Ne battaniyesi? Sen kimsin? Ya ne yapabilirim ki ben bu kadınla ya?
Yok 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 yok. Benim adam bu değil.
Ne? Ne?
Bu değil benim adam. Başka. Geliyor şimdi. İçki almaya gitti.
Ya. <laughs>
Ne içkisi? Ne? Yani şimdi siz...
Yok, ilk gördüm onu. Ama iyiymiş. Senin mi?
Benim.
Tamam.
Geldim yavrum geldim.
Ah, işte benim adam.
Gel yavrum gel.
Bu?
Gel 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 gel.
Sen emlakçıda çalışan çocuk değil misin?
Siz, siz, siz bu saatte ne işiniz var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ben onun ifadesini bir alayım, bırak sen. Gel lan buraya! Senin yüzünden kavga ediyordum nişanlımla be!
Bırak.
Pislik herif!
Ya bırak.
Sen kimi kazıklamaya çalışıyorsun? Gir içeri!
Zeynep.
Bambaşka bir şehir var.